Merhaba, öncelikle kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Eğer daha önce hiç M B T I ile ilgilenmediyseniz yukarı kart bırakacağım. Ama şu anda da videoda kalabilirsiniz çünkü az çok ne yaptığımı anlayacağınızı düşünüyorum. Bugün I N F P kişilik tipinden misiniz? Bunu öğreneceğiz. Ve I N F P'ler hakkında da genel bilgileri öğrenmenize yararlı olacağını düşünüyorum. Yani bu videoyu herkes izleyebilir. Hem I N F P'ler hakkında bilgi almak isteyen kişiler ya da I N F P olup olmadığınızı anlamak istiyorsanız bu videodan yararlanabileceğinizi düşünüyorum. İlk önce I N F P'nin birinci fonksiyonu olan Phi'den bahsedeceğim. Yani kullanmakta en rahat olduğu fonksiyondan. Phi fonksiyonunu kullanan kişilerin ortak özellikleri genelde şu şekilde. Kendi değerlerine önem verirler. Yani kendi için doğru olan, yanlış olan şeyler neler, buna önem verirler. Kendi zevklerini ve kendilerini keşfetmeyi seven kişiler çoğunlukla Phi kullananlar. Bu fonksiyonu kullanan kişiler genellikle olasılıkları keşfetmekten, yeni düşünceler bulmaktan ve yaratmaktan <laughs> zevk alan kişiler oluyor. Bazen şöyle yaklaşımlar olabilir, işte böyle olsaydı ne olurdu, şöyle yapsak ne olurdu tarzında. İkinci fonksiyon, birinci fonksiyon kadar iyi olmasa da yardımcıl olarak kullanılır, kullanır kişi ikinci fonksiyonunu ve yine kullanımı iyi olan bir fonksiyondur. Üçüncü fonksiyon ise C'dir I N F P'lerde. Üçüncü fonksiyon gelişmekte olan bir fonksiyondur ve birinci ve ikinci fonksiyon kadar iyi bir fonksiyon kullanım sırasında değildir. C fonksiyonu tanımı ise şöyle. C fonksiyonunu kullanan kişiler genelde geçmişte olmuş olaylara değer gösteren kişiler oluyor. Şu anki zamanda geçmişte yaşadığı şeylere göre yönlendirebilen kişiler olabilirler. Mesela daha önceden bu şekilde yaşanmıştı ve şu an tekrar bu şekilde yaşanabilir tarzında temkinli bir düşünce yapıları var. Ve bu düşünce yapısını temel alarak genelde hareketlerinde daha temkinli ve sakin davranırlar bir olaya atlamadan önce. T fonksiyonu ise şöyle. T fonksiyonu kullanan kişiler için en önemli olan şey tabii ki verimlilik. Yaptığı işlerden verimlilik almak. Çevresini yapılandırarak verimli sonuçlar almaya çalışır. Çoğunlukla T kullanan kişiler verimli sonuçları elde etmek isterler. Onlar için gri yoktur. Sadece siyah ve beyaz. Olaylara objektif bakmaya çalışıyorlar diyebilirim. Önceki videolardan eğer uzun uzun öğrenmek isterseniz yukarı kart bırakacağım. M B T I ve bilişsel işlevler playlistinden izleyebilirsiniz. Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bu videoda olan her maddeye sonuna kadar uymak zorunda değilsiniz. Size uymayanlar da olabilir, yüzde yüz. Çok normal. Ama yine birkaçı böyle size tanıdık geliyorsa zaten kendiniz anlayacaksınızdır Aa, ben bu tipe sanırım yakınım diye. İlk maddemiz sahte olmaktan ve sahte insanlardan rahatsız olmaları. Şöyle ki birincil fonksiyonları fi olduğu için I N F P'ler genelde kendilerini özgür bir şekilde ifade etmek isteyen kişiler oluyorlar. Kendi içinde yaşadıkları hisleri, deneyimledikleri şeyleri özgürce ifade etmeyi seven kişiler diyebilirim. Bu yüzden sahte olmaktan hoşlanmıyorlar. Fi'lerin zaten genel olarak amaçlarının biraz kendileri olmayı sevmeleri diyebilirim. Bu yüzden hem kendileri sahte olmaktan hoşlanmazlar hem de karşı tarafın sahte bir kişiliğini göstermesinden rahatsız olurlar. İkinci madde, kendi iç dünyasını keşfetmeyi seven kişiler oluyorlar. Bu da fi fonksiyonundan kaynaklı bir şey. Üçüncü numara, stresli olduğunuzda kabalaşıyor ve aşırı eleştirici olabiliyorsunuz. Bunun sebebi en az gelişmiş fonksiyonunuz T fonksiyonu olduğu için, yani dışa dönük düşünme. Stres altında bu fonksiyonun kötü özelliklerini taşıyor olabilirsiniz. Mesela günlük hayatınızda sakin bir yapınız olsa bile stres altında çevrenizdeki kişilere ve kendinize aşırı eleştirel bir şekilde yaklaşabiliyorsunuz. Dördüncü numara, yeni düşünceler keşfetmekten keyif alıyorsunuz. Bunun sebebi de N fonksiyonunuz. Tüm olasılıkları düşünmekten ve hayal etmekten keyif alan kişiler I N F P'ler N fonksiyonundan dolayı. Beşinci madde, I N F P'ler ne kadar dışarıdan sakin gözükse de aslında inatçı bir yapıları var. I N F P'ler ne kadar insanları önemsiyor olsalar da kendi değerlerine doğru olan şeylere bağlılığından dolayı onlara uygun olmayan, kendileri doğru bulmadıkları bir olayı buna karşı çıkmaları olası oluyor. Mesela I ve T çatışması diyebilirim buna. Mesela bir T dom size gelip şöyle diyebilir: yapılması gereken bu, böyle yapmalısın, doğru yol bu. Yani bu tarz bir şey dendiğinde bu size ters gelebilir ve yapmamakta ısrarcı olabilirsiniz. Onun yerine size doğru gelen yöntemleri keşfetmek istemeniz olası diyebilirim. T fonksiyonunu kullanırken zorluk çekmeniz biraz olası. Ama başka bir videoda en az gelişmiş fonksiyonlarınızı nasıl geliştirebileceğiniz hakkında video yapacağım. Altıncı madde, uyumlu olmak yerine bireyselliğinizi, yani kendinizi ifade etmek daha önemli. Eğer söylemek istediğiniz ya da giymek istediğiniz bir kıyafet varsa insanların düşüncelerine takılmazsınız. Çünkü ne kadar insanları önemsiyor olsanız bile kendinizi özgürce ifade etmek öncelikli oluyor. Çünkü fi fonksiyonunu kullanan kişiler kendileri olmak isteyen kişiler, kendilerini ifade etmek istiyorlar yani. Bu yüzden insanların düşüncelerine takılmaları onlar için zaman kaybı diyebiliriz belki. İkinci madde ise şöyle. Çevrenizde olan şeyleri kaçırmanız olası. Videonun başına da her maddenin size uymasına gerek yok demiştim ama I N F P'ler duyum fonksiyonlarında zayıf olduğu için bazen çevrelerinde olabilen şeyleri kaçırabiliyor olabilirler.
Hatta duymuyor bile olabileceklerini düşünüyorum ben. I N F P ve I N T P'ler zaten S blind kişilik tipleri. S fonksiyonu da neydi? Çevresinde olan şeylerin farkındalığı yüksek olan kişiler. Şu an bu sadece küçük bu bilgiden bahsedeceğim. Diğerlerine bulaşmayacağım şu an. Bu yüzden I N F P bu durumdan zayıf olduğu için biraz daha S tiplere göre çevresinde olan şeylerin farkındalığı az olabilir. Kendi yarattıkları dünyada bile vakit geçiriyor olabilirler diye düşünüyorum ben. Başka düşüncelere kapılmış olabilirler. Sekizinci madde, düzene uyum sağlamakta zorlanıyor olabilirsiniz. C fonksiyonunuz üçüncü pozisyondaydı ve zayıf olduğu için bazı şeyleri düzene koymak istemeyebilirsiniz. Bir şeyler keşfetmek, yaratıcılığınızı ifade edebileceğiniz bir ortamda bulunmak size göre diyebilirim. Belirli bir rutin bundan dolayı canınızı sıkıyor olabilir. I N F P için önemli olan verimlilik değil. Hani şey denir ya, sonuçtan çok süreç önemlidir bazı kişiler için. Ben I N F P'ler için sürecin daha önemli olduğunu düşünüyorum. Sonuca giderkenki süreçte yaşadığı, deneyimledikleri şeyler. Umarım yararlı olmuştur. Çünkü şöyle düşünüyorum. Mesela E S T P birinin I N F P olmadığından emin olduğunu düşünüyorum yani. <laughs> Ayrıca ben bu seriye devam edeceğim. Bunun E N T P'si gelecek, I N T C'si, E S T P'si. Yani bunun sizin için yararlı olacağını düşünüyorum. Ayrıca iki tipi de karşılaştıracağım. Mesela E S T P misiniz yoksa E S F P mi? Ya da sizin istediğiniz bir şey olabilir. Siz yazabilirsiniz bana. Yorumlara da yazabilirsiniz. Bu tür seriyi ilk defa yapıyorum. Eğer videoda gelişmesi gereken bir şey varsa bana yazabilirsiniz. Çok memnun olurum bunun için. I N F P'leri daha iyi anlamanız için ne yapsam, işte I N F P olan ünlülerimi koysam. Ama şey de düşündüm, I N F P'lere önerebileceğim filmler de olabilir. Ayrıca şöyle videolar da yapmak istiyorum. Size bu videoda bir I N F P'ler için bir film önereceğim. Orada I N F P bir kadın vardı ve gerçekten tam bir I N F P yani. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.